Aykut merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Onur abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
İyi, evden çalışmaya devam. Sen nasılsın abi?
Ben de aynı şekilde. Bu hafta ikincisini düzenlediğimiz VMware vExpert webinarına hoş geldiniz. Aykut bugün bizlere bir dakika. Aykut bugün bizlere VMware vSphere 6.0.7'den 7.0'a nasıl geçeceği konusu hakkında bilgi vermeye çalışacak. Aykut, ben seni şu an için ayrılıyorum. Sana iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Merhaba arkadaşlar, ismim Muhammed Aykut Arar. Sanallaştırma ve veri depolama yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere VMware vSphere 6.7'den 7.0'a planlama ve yükseltme aşamalarından bahsedeceğim. Ayrıca sosyal medyadan erişmek isterseniz Twitter adresim, LinkedIn ve blog sitem aykutarar.com'dan ulaşabilirsiniz. Bugünkü konu başlıklarımız vSphere 7 yenilikleri, ortam bileşenlerini belirleme, server, storage, backup ortamlarını belirleme, sonrasında geçiş için planlama yapma, uygulama ve sunucu versiyonları, backup kontrolleri gibi. Yükseltme hazırlıklarında Update Sequence'den, Compatibility Guide'dan bahsedeceğim. Ve daha sonrasında vCenter'ımızı ve ESX host'umuzu yükseltme aşamalarından bahsedeceğim. Sonrasında da yükseltme esnasında olası problemlerden kısaca bahsediyor olacağım. vSphere 7.0 yeniliklerinden kısaca bahsedecek olursam, Kubernetes altyapısı geldi. Biliyorsunuz open source tabanlı bir container yapısı vSphere 7 ile desteklenmekte. vCenter Server profile'ları gelmiş bulunmaktadır. List, export, validate ve import özelliklerini kullanabiliyoruz artık. Update Planner'la vSphere ve vCenter upgrade'lerini planlayabiliyoruz. Multi-homing Support'ta da şöyle bir özellik var. vCenter'ımıza VAMI arayüzünden çeşitli nickler takabiliyoruz. Maksimum 4 tane nick takabiliyoruz. Bunları dedicated backup olabilir, external network olarak kullanabiliriz. Content Library VM Template versiyonunda da şu şekilde bir özellik var. Artık Content Library geliştirilmekte ve çeşitli özellikler kazandırılmakta. Burada VM Template versiyonlarını güncelleyebiliyoruz veya versiyonlar arasında geçiş yapabiliyoruz. External Platform servisleri Platform Service Controller'ı depreciate edildi. Yani artık desteklenmiyor. VMware vCenter Migration'da da artık Windows vCenter'ımızı otomatik olarak Appliance vCenter'a geçiş yapabiliyoruz. Precision Time Protocol'de artık milisaniyeden de az kısa sürelerde time eşleştirmelerini yapabiliyoruz. Ayrıca sanal makinemize bunu bir ekleyebiliyoruz. Interoperability Matrix'te de çeşitli güncelleme matrixlerini artık vSphere arayüzünden yapabilmekteyiz. vSphere 6.7 ve 7.0 arasında çeşitli maksimumlar değişti. Bunlar nedir? vCenter Server Standalone'da host başına vCenter Server'da bulunan 2000 tane sanal makine vardı. Bu 2500'e yükseldi. Toplam açık sanal makine sayısı 25.000'den 30.000'e yükseldi. Ve çeşitli genişlemeler yapıldı. Şimdi ortam bileşenleri belirleme derken ben bu yükseltme yapmadan önce altyapı cihazlarımız, işte server'dır, storage'dir, backup ürünlerinin vSphere 7'ye geçiş için uygunluğunu öğrenmemiz gerekiyor. Tabii ki elimizdeki cihazların bu versiyon geçiş için uygun olması gerekiyor. Bu senaryoda ben Dell PowerEdge Server kullandım ve aynı zamanda Dell EMC VNX serisi bir storage'den faydalandım. Şimdi geçiş için planlarımızı şu şekilde yapıyoruz. Elimizdeki ortam 6.7 idi. ESX hostumuz da aynı zamanda 6.7. Bu versiyon ve build bilgisini kendi notlarımızı arasına alıyoruz. ESX hostumuz da keza. Bu versiyon bilgisi niçin önemli? Geçiş yapabileceğimiz ESX ve vCenter versiyonlarını bu bilgiler üzerinden faydalanarak yapacağız. Server modeli hardware'imizin destekleyebilmesi, NIC ve HB kartların desteğini bulunmasını, bunları daha sonraki slaytlarda bahsedeceğim. Hardware Compatibility List'ten bakabileceğiz. Standart ve distributed switch'lerin backup'larının alınması önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Var olan yapımızda HA, DRS, EVC fonksiyonlarını kontrol edelim. Çünkü çeşitli hostlara dedike ettiğimiz sunucular olabilir. Bunları upgrade sonrası kontrollerimizi yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. RVTools diye bir tool'umuz var. Bu tool'umuz ne işe yarıyor? Tüm sanal platformumuzda vCenter'daki raporları alabileceğimiz bir tool. Neler var içerisinde? vData Store'umuzdan tutun da vHealth durumlarımıza, lisans bilgilerimize, CPU, memory özelliklerini, tüm detaylı bilgisini buradaki rapordan alabiliyoruz. Ve özellikleri hani geçiş yapmadan önce ve geçiş sonrasında makineler üzerinde herhangi bir değişiklik olmuş mu? Buradan kontrolünü yapabiliriz. Update sequence ile yükseltme öncelikleri belirleyeceğiz. Bunlar nedir? vSphere ortamında bulunan VMware uygulamalarıdır. Örneğin vROps, vRealize gibi, Log Insight gibi çeşitli ürünleri var. Bunların güncelleme öncelikleri bulunmakta. Bunun için VMware'in KB'sini koydum bu tarafta. Daha sonrasında bu aşamaları tek tek göstereceğim. Backup uygulamamızın vSphere 7 ile uyumlu kontrolünü hangi backup ürününü kullanıyorsanız, software olabilir, appliance, cihaz olabilir. Bunu kontrolünü ilgili vendor'ın sayfasından kontrol etmemiz gerekiyor. Server Storage'in Compatibility Guide'larını az sonra değineceğim. Maksimum konfigürasyonları da configmax.vmware.com adresinden erişebilirsiniz. Burada maksimum ulaşabileceğimiz sanal makinedir, çeşitli bilgileri buradan ulaşabiliyoruz. Önceki slaytta belirttiğim gibi yükseltme hazırlıklarında hani VMware'in ürünlerinden bahsettim. Bunları upgrade aşamalarında öncelikleri var. Örneğin vRCLM, vRLI, vROps, <clears throat> vRNI, VRI bu tarz ürünlerin hangisinin öncelikli olarak update edileceği ve bunların uyumluluk seviyesinin yükseltilmesi gerekiyor. Tabii ki önce vCenter'ımızı upgrade edeceğiz. Sonrasında ESX host'umuzu ve sırasıyla VMware Tools'umuzu, Virtual Hardware'imizi ve vSAN, VMFS güncellemelerini yapıyor olacağız. Bahsettiğim gibi Dell R730 XT PowerEdge sunucumuz var. Bunun Compatibility Guide'ını vmware.com Resource Compatibility adresinden kontrol ediyoruz. Üst kısımda bulunan What are you looking for kısmında sistem ve serverları seçiyoruz. Buradan daha sonra tüm versiyonları seçtim ben burada. System type'ında all seçtim. Vendor name'i Dell olduğu için onu seçiyorum. Keyword olarak da R730 XT seçtim. Devamında bu Update and View Result yaptığımız zaman karşımıza support edilen ESX sürümleri karşımıza gelmekte. Bunlar Dell PowerEdge sunucumuz için 7.01, 6.5, Update 3'e kadar desteklemekte. Devam edelim. Aynı zamanda storage'imizin uyumluluğunu kontrol edelim. Ne yapıyoruz? Üst kısımda What are you looking for'da Storage SN kısmını seçip gene All Product Version, All Type'ları seçip tamamını kontrol edebiliyoruz. Ve Partner Name'inde Dell EMC seçtim. Storage'imiz o olduğu için. VNX 5400 serisi bir storage olduğundan keyword'ü girdiğimizde karşımıza şöyle bir ekran gelecek. Desteklediği array tipleri iSCSI, FC, NAS, FCoE desteklemekte ve Supported Release olarak da 7.0.1, 6.5, 7.0 ve 6.7 Update 3'leri desteklemekte olduğunu görmekteyiz.
Devam edelim. vCenter ortamımızı hangi ESX sürümüyle kurabileceğimizi ve hangileri desteklediğini buradan kontrol edebiliyoruz. Bu compatibility'de neler var? 7.01 ile vCenter destekleyebildiği ürünleri buradaki chart'tan görebiliyoruz. Biraz çok hızlı geçtim. Yükseltme aşamaları asıl bizim konumuz bu olduğu için buradan bahsedeceğim. vCenter versiyonunu upgrade yapmadan önce tabii ki öncelikle planlama aşamalarında kontrollerimizi yaptık. Backup tarafında yapmamız gereken neler var? vCenter'ımızın backup'ını alalım öncelikle. Daha sonrasında aşamaları tek tek prepare aşamalarını, vCenter Upgrade aşamasını, ESX Upgrade, VM Migration ve Exceptional Case'leri anlatıyor olacağım. Aslında kısaca vCenter Upgrade, vSphere Upgrade'ini şu şekilde bakabiliriz. Soldaki resimde bulunduğu gibi önce backup alıyoruz tüm konfigürasyonlarımızı. Daha sonrasında vCenter'ımızı upgrade ediyoruz. Ardından ESX hostlarımızı upgrade ediyoruz ve daha sonra üzerinde bulunan sanal makineleri ve virtual appliance'ları upgrade ettiğimizde aslında bu kadar kısa bir sürede bitiyormuş gibi gözüküyor. Oysa ki yaptığımız aşamalar yaklaşık 4-5 saat sürebilir. Hazırlık aşamalarından bahsedeyim. Öncesindeki sunumlarda kısa kısa bahsetmiştim. Burada neler yapıyoruz? Upgrade hazırlık aşamasında var olan altyapımızı, infrastructure'ımızı ortaya çıkarıyoruz. Neler var? İşte hardware compatibility'lerimize bakmıştık. Storage compatibility'lerimize baktık. Backup ürünümüzün compatibility'sine baktık. ESX compatibility'lerimize bakıyoruz. Lisansımızın destekleyip desteklemediğini, hani elimizdeki ürün 6 serisi ise 6.7 ve 6.5 versiyonlarını destekliyor olabilir. Fakat 7.0 versiyonuna geçtiğimizde bu lisans değişmektedir. Bu support eden bir lisans bulunması gerekiyor. Hardware driver'larımızı, firmware driver'larımızı supported olması gerekiyor elimizdeki storage ve sunucumuz için. Bunların hepsini check ettikten sonra vCenter Upgrade aşamasına gelebiliriz. vCenter topolojimizi çıkarıyoruz. Burada ben tek bir host'ta çalıştım. Daha öncesinde bir demo ortamı yaptım.
Burada yapacağımız işlem vCenter topolojimizi çıkarmak. vCenter Appliance'ımızın backup'ını alıyor olmamız gerekiyor. Ve vCenter'ımızı upgrade ediyoruz. Şimdi vCenter'ımızı upgrade ediyoruz. vCenter upgrade işlemini 3 çeşitli, 3 yöntemle yapabiliriz. Exe'yi çalıştırıp direkt hani upgrade aşamasına başlatıp hani checklerimizi yaptıktan sonra direkt geçiyor olabiliriz. VAMI arayüzünden upgrade edebiliriz. Upgrade sekmesinden. Ve CLI ile upgrade edebilme yöntemlerimiz var. Bu upgrade işleminde aynı VLAN'da olacak, appliance sunucumuzla aynı VLAN'da olacak bir Windows makinede bu exe'yi çalıştırdığımızda upgrade işlemini başlatıyor oluyoruz. Bu upgrade işlemini başlattığımızda çeşitli health check'ler yapıyor. Sistemin uyumluluğunu kontrol ediyor. Ardından aşamalar şu şekilde gerçekleşir. vCenter'ımızı, upgrade'imizi başlattığımızda yeni bir vCenter Appliance makinesi kurar. Bu appliance makinesine geçici bir IP verir ve var olan vCenter'ımızı 6.7'nin yerine geçecek bir sanal makine oluşturuyor oluyor. Ardından bu aşamayı yaptıktan sonra, yeni sanal makine oluşturulduktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu ikinci aşamada ne yapıyor? Var olan vCenter'ın üzerindeki tüm konfigürasyon dosyalarını kendi üzerine alıyor. Devamında önceki 6.7 olan vCenter'ımızı kapatıyor oluyoruz. Ve ardından yeni vCenter versiyonuna geçiş yapmış oluyoruz. Bu vCenter versiyonuna geçiş yaptıktan sonra kontrollerimizi yapacağız. vCenter upgrade'inden sonra işte sanal makinelerimizin durumlarını kontrol edebiliriz. Bu aşamayı yaptıktan sonra ESX upgrade işlemine geçiyor olacağız. ESX host'umuzu tanımlıyoruz burada da. Ben tek bir hostta çalıştığım için hostlar arası bir migration yapmadım. Migration yapacağımız, upgrade yapacağımız makineyi maintenance moda alabilmek için üzerinde bulunan sanal makineleri diğer hostlarımıza taşımamız gerekir. Bu birden fazla hostun bulunduğu bir ortamdan bahsediyorum. <clears throat> Daha sonrasında hostumuzu maintenance'a alıyoruz. Eğer DRS ve EC açıksa zaten maintenance modu aldığımızda sanal makineler diğer hostlara akmaya başlar. Fakat biz işimizi garantiye alalım. Sanal makinelerimizi diğer hostlarımıza taşıyor olalım.
Ardından ESX Host Upgrade aşamasına geçebiliriz. ESX Host Upgrade aşamasında önce yapmamız gereken bir işlem var. Ne yapmamız gerekiyor? Sunucu üzerindeki driverların sürümlerini kontrol etmemiz gerekiyor. Burada neler yapabiliriz? Dell'in OpenManage Enterprise diye bir ürünü var. Bu driverları kontrol edebileceğimiz, monitör edebileceğimiz, iDirect üzerinden erişilen bir platform, bir uygulama. Bu uygulamayı kısaca bir göstereyim. Daha sonra tekrar buraya geri dönüş yapıyor olacağım. Şöyle bir arayüzü var OpenManage Enterprise'ın. Bu ne işimize yarıyor? Hostumuzu üzerindeki firmware'leri güncellememizi, çeşitli konfigürasyonlar yapabilmemize, çeşitli alertleri buradan alabilmemize sağlıyor. Burada ne yapıyoruz? İlgili device'a gelip buradaki hardware durumunu, firmware durumlarını kontrol edebiliyoruz. Driver upgrade'lerini bir baseline oluşturup bu şekilde de yaygınlaştırabiliriz. Hardware driverlarını güncellemek için ilgili cihaza gelip bu driverları son versiyonlarını check ettirip latest driverları kontrol edip uyumlu olan driverları sunucumuza yükleme işlemlerini OpenManage Enterprise ürünüyle yapıyoruz. Geri dönelim. OpenManage Enterprise'da driverlarımızı hostumuzda yükledik. Cihazımız hala maintenance modda. Nasıl yapıyoruz? Driver'ı cihazımıza gönderiyoruz ve bu bir QA'ye düşebilir veya biz eminsek cihazımızdan, hani üzerinde hiçbir sanal makine kalmadığına eminsek, burada cihazımıza ister direkt driver yükledikten sonra reboot ettirebiliriz. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Cihaza driverları gönderdikten sonra driverların upgrade işlemlerini kontrol ediyorum. Eğer download etmiş mi? Oradaki QA'yı takip edip cihazım hazır olduğu zaman cihazı yeniden başlatıyorum. Warm boot'la yeniden reboot ettiğimde <clears throat> driverlarımı yüklenmeye başladığını açıldığında görüyor olacağım. Driver yükleme sistemi başladıktan sonra <clears throat> myvmware.com'dan bahsediyorum burada. myvmware.com'da tabii ki vCenter hızlı geçtiğimiz için myvmware.com'dan vCenter ve tabii ki Custom ESX hostumuz ISO dosyalarını indirmemiz gerekiyor. Custom ESX host'un ISO dosyasının önemi şu şekilde. İlgili vendorlar çeşitli custom ISO'lar üretiyor. Bu diğer versiyonlar için de olabilir. 6.7, 7.0 için, 6.5 için olabilir. Burada custom ISO'nun özelliği ilgili driverların bu ISO dosyasının içerisine yüklenmiş, ona özel custom özelleştirilmiş bir ISO dosyasıdır. Tabii ki bu dosyalarımızı hazırlık aşamasında indirmiştik. Bu ISO dosyalarını driver işlemlerini bitirdikten sonra son güncel versiyon driverlarla ESX host'umuza iDirect vasıtasıyla bağlanıp ISO dosyamızı mount ediyoruz <clears throat> ve Next Reboot için hazırlıyoruz. Bu Next Reboot'ta bu indirdiğimiz ISO, bağlı olan ISO'dan başlattığımızda karşımıza yapacağımız işlem geliyor. Hangi sunucumuzda SD kart olabilir veya direkt üzerindeki kendi hard diskinde olabilir ESX işletim sistemimiz. Bu ESX işletim sistemimizi upgrade için ISO dosyasından başlattığımızda upgrade veya clean install seçenekleri karşımıza gelir. Biz burada upgrade işlemini seçeceğiz. Upgrade işlemine başlattığımızda ESX hostumuz bildiğiniz işletim sistemi gibi kurulmaya başlıyor ve upgrade işlemini tamamlıyor. ESX upgrade'imizi de yaptıktan sonra adım adım gidersek upgrade'imizi, driver'ımızı kontrol ettik. Distributed switch membership'lerimizi kontrol ettik. ESX hostumuzu ayağa kaldırdık. Ardından VM çeşitli testler yapabiliriz. Neler yapabiliriz? Upgrade yaptığımız makineye bir sanal sunucu göndeririz. Bir tane sanal makinemizi göndeririz. Ve burada çeşitli network kontrolleri, migration işlemini başarılı oluyor mu? Çeşitli konfigürasyonlarını kontrol ederiz. IP almasında problem var mı? Herhangi bir erişim problemi var mı? Üzerindeki uygulamalar çalışıyor mu? Bunları kontrol edebiliriz. ESX hostumuzu bitirdik. vCenter'ımızı upgrade ettik. Sonrasında yapacağımız işlem daha önceki update sequence'da olduğu gibi hardware versiyon ve VM Tools'ların upgrade işlemleri var. Öncelikle VMware Tools'unu upgrade ediyoruz. Yeni versiyona geçtiğimizde bu versiyon değişiyor. VM Tools uygulamasını kurup upgrade ediyoruz. Ardından hardware versiyonlarının 14 versiyonuna geçişini kontrol ediyoruz. Yeni versiyon geldi bu update 7 ile birlikte. Hardware versiyonlarını da upgrade ettikten sonra elimizdeki storage data store olarak kullandığımız için vSAN olmadığından buradaki data store'larımızı artık VMFS versiyonları değişmesi için doldur boşalt işlemiyle yeni data store tanımlayıp sanal makinelerimizi o da yeni data store'larımıza taşıyoruz. Ardından taşıdığımız data store'larda önceki data store'larımızda geri çekip Storage tarafındaki işlemimizi de tamamlıyor olacağız. Şimdi exceptional case'lerde neler var? Sanal makinemizi da RDM diskler olabilir, physical veya virtual. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Failover cluster yapısında makinelerimiz olabilir. Bunların geçişi için dikkatli çalışmamız gerekiyor. Sanal makinalarımızdaki bu RDM disklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ikisi link modda çalışıyor. Bir taraf devamında şöyle yükseltme esnasında yaşayabileceğimiz problemler var. Bunlardan bahsedeyim. Ben vCenter versiyonunu upgrade yaptıktan sonra tabii ki ESX versiyonumuzu upgrade edecektik. Burada yaptığımız işlemde ESX 6.7'den 7.0'a geçişte soldaki ekranda bulunan bir hatayı gördüğünüz üzere aldım. Bu nedir? Bir driver'ın bu ESX host'un geçilmesinden önce verdiği bir hata. Bu driver'ın uyumsuz olduğundan bahsediyor. Ve ilgili KB'lere baktığımızda bu driver'ın kaldırılması gerektiğini ilgili host'tan ve daha sonrasında yüklemesine devam edilmesini istiyor. F1 ile reboot edip sunucuya SSH ile bağlanıp ilgili driver'ı kaldırdıktan sonra tekrar upgrade işlemini başlattığımızda bu aşamayı atlatıyor olacağız. Şimdi vSphere 7 ile birlikte gelen hani bilindik issue'lar var. Bunlar için linkteki adrese ziyaret edebilirsiniz. Burada bilinen bazı hatalar var. Çeşitli HBA kartlarıyla uyumsuzluk ve vesaire. Buradaki bilinen issue'ları kontrol edebilirsiniz. Sağ tarafta da meşhur Purple Screen of Death ekranımız var. Bu 6.7 geçişinden sonra aldığımız bir ekran aslında. Daha öncesinde aldığımız bir ekran. Burada da driver uyumsuzluğundan kaynaklanan bir PowerPath hatası almaktaydık. İlgili driver'ın güncellediğimizde bu problemi de çözüyor olduk. Ya genellikle bu tarz hatalar aldığımızda sağ üstteki gibi panik yapmaya gerek yok. İlgili sorunu daha önce yaşamış bir arkadaş olabilir veya daha önce yaşanmamış bir problemse bu konuda VMware'den destek alabilirsiniz. myvmware.com adresinden ticket açıp ilgili yaşanan problemi mühendislere bildirip buradan destek alabilirsiniz. Sunumum bu şekilde, biraz hızlı oldu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Güzel bir sunum oldu bizim için. Şimdi sorular varsa eğer soruları alalım. Birkaç tane.
Tabii. Tabii.
Hazır yayın akışımız devam ediyorken. Soru sormak isteyen kimse var mı acaba? Sorumuz yok. Herkes teşekkürlerini sunuyor. Tekrar teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ben de. Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.